Hepinize merhabalar L G S grubu. Evet, son ünitemize geldik nihayet. Elektrik yükleri ve elektrik enerjisi ünitesi. Birinci konumuz elektrik yükleri ve elektriklenme. Arkadaşlar günlük hayatta aslında elektriklenmenin bazı etkilerini görüyoruz arkadaşlar. Bazen arkadaşlarımızla tokalaşırken çıt diye bir ses duyup küçük bir elektrik şoku yaşama yaşıyoruz mesela. Arabada inerken kapıya dokunduğumuzda hafif de bir, bir çarpılma hissederiz. Kaydıraktan kayan çocukların saçlarının dik dik olması ve çıtırtıların çıkması veya bir yün kazağı giydiğimiz zaman çıtır, çıtırtıların çıkması, bunlar hepsi işte elektriklenmenin sonucudur. Peki nedir elektriklenme? Arkadaşlar yine e, maddeyi oluşturan atomlarla ilgili bir şeydir elektriklenme arkadaşlar. Atomun yapısını hatırlayacak olursak en temelden anlatmak istiyorum arkadaşlar. <clears throat> Atom e, kısımları çekirdek ve katmandı. Çekirdekte pozitif yüklü protonlar vardı. Yörüngede ise yani katmanlarda ise elektronlar vardı. Ve bu elektron e, atomun çevresinde dolanıyordu. Aynen işte dünyanın güneş etrafında dolanması gibi. Elektronlar negatif yüklü o, iken çekirdekteki protonlar pozitif yüklü olduğu için bu çekirdekleri, çekirdekteki artı yükler elektronu çekiyor kendine doğru. Diğer taraftan elektron e, atomun çevresinde dairesel bir hareket yaptığı için e, dışa doğru itilir. Buna biz merkez kaç kuvveti deriz arkadaşlar. Lisede daha detaylı göreceksiniz. Dolayısıyla hem içe doğru bir çekilme var hem dışa doğru bir itilme var. Bu dengede. Dolayısıyla elektron belli bir yani atomun çevresinde belli bir yolda dolanıyor. Katmanda dolanıyor. Bazen tabii yaklaşıyor, bazen uzaklaşıyor. Şimdi eğer siz bu elektrona enerji verirseniz arkadaşlar elektronun dolanma hızı artar. Hızı arttıkça da arkadaşlar atomun çekirdeğinden uzaklaşır. Mesela siz sürtünmeyle ne yapıyorsunuz? Aslında elektrona enerji kazandırıyorsunuz. Maddeyi oluşturan atomun elektronuna enerji kazandırıyorsunuz. Bu elektronun dolanma hızı artıyor. Giderek çekirdekten uzaklaşıyor. Siz e, bu enerjiyi verdikçe çekirdekten giderek daha çok uzaklaşacaktır. Belli bir yerden sonra da çekirdeğin çekim etkisinden kurtulup arkadaşlar elektron bağımsız hale gelecektir. İşte biz burada bu olaya elektriklenme diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla atomun yapısında bulunan pozitif yüklü proton ve negatif yüklü elektron taneciklerin bulunduğunu biliyorduk. Negatif yüklerin hareketli olması sebe- sebebiyle cisimlerin de yük dengesi bozulmasına elektriklenme diyoruz. Sebep, sebebini söyledik. Pozitif ve negatif yük olmak üzere iki cins elektrik yükü vardır. Sahip oldukları yük miktarına göre cisimleri üçe ayırabiliriz arkadaşlar.
Arkadaşlar e, hareketli olan e, elektronlardır. Bakın çevredekteki protonun hareketinden hiç bahsetmedik. Dolayısıyla maddedeki pozitif yük yani protonlar hiçbir zaman hareket etmez. Peki madde nasıl pozitif yüklenir? Maddedeki negatif yükler başka bir yere geçer. Bu şekilde pozitifler negatiflerden fazla olmuş olur. E, dolayısıyla elektrikli yüklü cisimler pozitif yüklü olabilir. Pozitif yani artısı eksisinden fazlaysa pozitif yüklü. Eksiler gitmiştir kendisinden. Artılar artmamıştır. Bu şekilde artısı eksisinden fazla olmuş, pozitif yüklü olmuş. Veya eksi gelmiştir. O zaman negatif yüklü olur. Elektron gelmiştir bir şekilde. Negatif yüklü olur. Veya cisim nötr olur arkadaşlar. Artı ve eksi birbirine eşit olduğu zaman. Pozitif yüklü cisimler. Pozitif yük miktarı negatif yük miktarından fazla olan cisimlere pozitif yüklü cisimler denir. Arkadaşlar sonuçta bütün maddeler atomlardan oluşur. Ee, gözle gördüğümüz bir maddenin içinde trilyonlarca atom vardır. Bu atomların içinde onlarca proton ve elektron vardır. Dolayısıyla gözle gördüğümüz bir cismin içinde trilyonlarca pozitif yük ve negatif yük var. Bir maddenin pozitif yüklü olması demek, şunun için anlatıyorum. Onun içinde negatif yükün olmadığı anlamına gelmiyor. Pozitifler negatiflerden fazla arkadaşlar. Yani dolayısıyla pozitif yüklü bir cisimde eksi yok dese yanlış olur. Negatif yük yok desek yanlış olur arkadaşlar. Pozitifler negatiflerden fazla olduğu için pozitif yüklü. Dolayısıyla pozitif yüklü cisim neymiş? Pozitif yük miktarı negatif yük miktarından fazla olan cisimlere pozitif yüklü cisim diyoruz. Pozitif yüklü cisimlerin sembolik gösterimleri. Bakın siz artıları eksilerden fazla olacak şekilde eksileri de yazabilirsiniz. Bu şekilde de yani bu, bu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. Veya sadece artıları yazarız. Fazla olan artıları yazarız. Çünkü bir artı bir eksiği götürdüğünü düşünürsek hani yük bakımından. İşte e, mesela şurada da bir artı bir eksiği götürdü. Bir artı bir eksiği, bir artı bir eksiği. Sonuçta bir artı fazla kaldı. Yani bunu bu şekilde de yazabiliriz. Birincisini şu şekilde de yazabiliriz. Sadece artı yazdık mı bunun içinde sadece artı var anlamı yoktur. Bu kadar artı fazladır. Hatta yani artısı fazladır diyebiliriz arkadaşlar. Burada yazdığımız mesela şurada altı tane artı var demek değil. Yani bunun içinde milyarlarca, katrilyonlarca artı yük var, proton var. Biz sembolik olarak bunu gösteriyoruz. Unutmayalım arkadaşlar. Bu cisimlerin hepsinde pozitif yük miktarı negatif yük miktarından çoktur. O yüzden buna pozitif yüklü cisim diyoruz. Arkadaşlar işte elektriklenme çeşitlerini göreceğiz. Mesela iki tane cismi işte yün kumaşla ebonit plastik çubuğu birbirine sürttüğümüzde ne olacak? Şimdi sonuçta negatif yük bir cisimden diğerine hareket edecek. Yani işte yün kumaşla ebonit çubuğu, plastik çubuğu birbirine sürttüğümüzde yün kumaştan negatif yük plastik çubuğa geçecek. Dolayısıyla plastik çubukta negatif yükler pozitif yüklerden fazla oluyor. Yün kumaşta ise Pozitif yükler negatiflerden fazla. Çünkü negatif yük gittiği için, e bunu çubuğa geçtiği için. Dolayısıyla negatif yüklü cisim nasıl oluyor? Negatif yük miktarı pozitif yük miktarından fazla olan cisimlere negatif yüklü cisim deriz. Negatif yüklü cisimlerin sembolik gösterimleri aynen pozitif gibi. Ya eksisini artısından fazla e, yazarsın. Artı ve eksileri de belirtirsin. Veya bir artı bir eksiyi götürecek şekilde sadece kalan fazla eksileri yazarsın. İkisi de doğrudur arkadaşlar. İkisi de olur. Bu cisimlerin hepsinde negatif yük miktarı pozitif yük miktarından çoktur. O yüzden negatif yüklü cisimler demişiz. Nötr cisimlere geldiğimizde negatif yük miktarı pozitif yük miktarına eşit olan cisimlere nötr cisim denir. Nötr cisim yüksüz cisim demek değildir. Yani içinde artı eksi yok demek değildir. Yani bütün maddeler e, atomlardan oluşur ve bütün atomlarda elektron ve protonlar var. Yani artı yükler ve eksi yükler var. E peki nötr için ne diyeceğiz? Bu artı ve eksilerin eşit olması e, durumunda nötr oluyor. Yoksa artı ve eksi hiç yok anlamı çıkmasın arkadaşlar. Dolayısıyla nötr cisimde artı ve eksi sayılarını sembolik olarak eşit de yazabiliriz veya hiç büyük yazmamışsak da bunun nötr olduğu anlamına gelir. Hiç büyük yazmamışsak burada artı eksi yok mudur? Hayır, vardır. Her maddede artı eksi vardır. Maddenin kendisi atomlardan, atomlar da proton ve nötronlardan oluşur. Ee, elektronlardan oluşur aynı zamanda. Dolayısıyla hani her maddede e, eksi yüklü elektron, artı yüklü proton var, artı ve eksi yükler var. Bu artı ve eksi yüklerin eşit olması durumunda nötr diyoruz. Bir örnekle pekiştirelim. K, L, M ve N cisimleri yük durumları grafikte gösterilmiştir. Buna göre K, L, M ve N cisimlerin yüklerini yazın. Şimdi arkadaşlar K'nın artısı eksisinden fazlaymış. Bakın yeşiller artı, kırmızılar eksi. K'nın artısı eksisinden fazlaysa K pozitif yüklü. L'nin eksisi artısından fazla, L negatif yüklü. M'nin artı ve eksisi birbirine eşit. O yüzden nötr. N'nin eksi yükü artı yükünden fazla, o yüzden negatif. Evet, cisimler nasıl pozitif veya negatif yüklenir? Arkadaşlar hareket eden her zaman negatif yüklerdir. Hiçbir zaman pozitifler hareket etmez. Dolayısıyla nötr bir cisim çeşitli yollarla negatif yük kaybederse pozitif yüklenmiş olur. Yani eksisi azaldığı zaman, eksisi başka yere gittiği zaman cisim pozitif yükleniyor. Pozitif yükler hiçbir zaman hareket etmez. Unutmayalım arkadaşlar. Hangi şartlar altında olursa olsun pozitif yük şuradan şuraya gitmiş, böyle hareket etmiş diye bir cümle duyduğunuzda bu kesinlikle yanlış. Peki negatif nasıl yüklenir cisim? Eğer nötr bir cisim çeşitli yollarla negatif yük kazanırsa, alırsa negatifi pozitifinden fazla olmuş olur ve dolayısıyla negatif yüklü cisim olur. Bu kadar. Evet, bir daha şurada da yazıyor arkadaşlar. Çok önemli. Dikkat! Elektriklenme negatif yüklerin hareketiyle olur. Pozitif yükler hareket etmez, taşınmaz, alınmaz, verilmez. Yüklü cisimlerin birbirine etkisi nasıl olur?
Arkadaşlar e, bu e, konuyla ilgili e, yani hangi yüklü cisimler birbirini çeker, hangisi iterle ilgili güzel bir deney çektik arkadaşlar. İmleç biraz sonra yukarıda çıkacak. E, o imlece e, tıklayarak da arkadaşlar bu deneyi izleyebiliriz arkadaşlar. O deneyi izlediğimizde e, bu hangi yüklerin birbirini çekip ittiği ile ilgili bilgimiz daha iyi pekişecek, daha kalıcı olacak. Somut bir şekilde orada gösteriyoruz. E, L G S'de yeni nesil sorular da hep deneysel soru olduğu için arkadaşlar deneyi izlemek bayağı faydalı olacaktır sizin için. Evet, yüklü cisimler yük durumuna göre birbirine itme kuvveti ya da çekme kuvveti uygular. Aynı cins elektrik yüküyle yüklü cisimler birbirini iter. Farklı cins elektrik yüküyle yüklü cisimler birbirini çeker. Evet, yüklü cisimlerde itme, eğer ikisi negatif yüklü ise birbirini ne yapacaktır? İtecektir. İkisi pozitif yüklü ise aynı yükler olduğu için birbirini yine itecektir. Eğer zıt yüklü olurlarsa cisimler, evet, o zaman birbirini ne yapacaktır? Çekecektir arkadaşlar. Peki arkadaşlar, e, nötr cisimle yüklü cisim arasında nasıl bir etkileşme vardır itme çekme bakımından? Arkadaşlar yüklü bir cisim nötr cismi çeker. İstersen pozitif yüklü olsun, istersen negatif yüklü olsun. Dolayısıyla işte negatif yüklü cisim nötr cismi çeker. Pozitif yüklü cisim de nötr cismi çeker. Dolayısıyla evet, yüklü cisim ile nötr cisim birbirine çekme kuvveti uygular. Ne zaman itme çekme olmaz? Her ikisi nötr olduğu zaman arkadaşlar. Cismin her ikisi nötr olursa herhangi bir itme çekme olmaz. Evet, yüklerini tahmin et adında güzel bir etkinliğimiz var. Onu da beraber çözelim, pekişsin. Şekilde P ve R cisimleri, cisimlerin birbirine etkisi ve R ile S cisimlerin birbirine etkisi göstermiştir. Verilen ihtimallere göre P ve R cisimlerin yüklerini tahmin ediniz. Diyor ki eğer S cismi artı yüklü ise, şimdi burada S artı ise arkadaşlar ve P ile birbirini çekmişse P eksi olması lazım. Çünkü burada itme var ya arkadaşlar. Şimdi mesela P nötr de diyebiliriz buradaki durum için. Fakat ilk durumda R ile P birbirini ittiği için demek ki e, hani nötr cisimde itme durumu söz konusu değil. O yüzden P negatiftir arkadaşlar. Eğer P negatifse R ile birbirini ittiğine göre R de negatif olacaktır. Dolayısıyla ikisi negatif. S cismi negatif ise S'yi negatif dersek bu sefer P pozitif olacak. P pozitifse P ile R birbirini ittiği için R de pozitif olacak. P cismi artı yüklü ise eğer P artı ise P ile S birbirini çektiği için S negatif olacak. S negatifse e, evet tabi P artı dedik. P ile R birbirini ittiği için R de artı olacak. S eksi olacak arkadaşlar. Veya nötr. Evet, evet doğrudur. Çünkü P ile S birbirini çekmişti. Evet, nötr olma durumu da söz konusu. Şurası, şurası için. Hepsini silelim. Kafamız karışmasın. Son öncüle bakalım. P negatif ise, şimdi P negatif ise işte S burada pozitif de olabilir arkadaşlar. Nötr de olabilir. Çünkü negatif yüklü cisim pozitifi de çeker, nötrü de çeker.
P, peki P negatifse P ile R birbirini ittiği için R de negatif olur. Dolayısıyla R negatif, S pozitif veya nötr olacak. Geldik elektriklenme çeşitlerine arkadaşlar. Evet, cisimlerin işte pozitif yüklü, negatif yüklü veya nötr olabileceğini söyledik ama nasıl pozitif yüklenecek, nasıl negatif yüklenecek? Bir de bunları öğrenelim. Evet, cisimlerin yük dengesinin bozulması üç çeşit elektriklenme ile gerçekleşir. Zaten elektriklenme dediğimiz nedir? Bu artı ve eksi eşitliğini bozmaktır çeşitli yollarla. Ve üç tane yol var arkadaşlar. Sürtünme ile elektriklenme, dokunmayla, temas ile elektriklenme diğer ismiyle, bir de etki ile elektriklenme. Etki ile elektriklenme, yaklaştırmayla da elektriklenme diyebiliriz. Evet, sürtünme ile elektriklenme. Arkadaşlar nötr iki cismi, tabi bunlar özel cisim. Mesela yün kumaşla plastik çubuğu, ki bunu deneyimizi izlediyseniz orada da yapıyoruz. Hem e, hangi yüklü cisimler birbirini çeker, hangileri birbirini iter gösteriyor deneyimizde. Hem de sürtünme ile elektriklenmenin varlığını da orada gösteriyoruz arkadaşlar. Deneyi izlemenizi tavsiye ederim. Evet, elektriklenme deneyleri diye e, başlık var arkadaşlar. E, deney oynatma listemizden bakabilirsiniz. Arkadaşlar yün kumaşı plastik çubuğa sürttüğümüzde yün kumaştan plastik çubuğa negatif yük geçişi olur. Dolayısıyla yün kumaşta pozitif yükler fazla kalmış olur. Negatif yük, e, şey e, ebonit e, plastik çubuğumuzda da negatif yükler fazla olmuş olur. Dolayısıyla plastik çubuğumuz negatif yüklenir, yün kumaşımız pozitif yüklenir. Arkadaşlar aynı cisimlere aynı etkiyi yaptığımızda aynı elektrik yüküyle yüklenir. Mesela o deneyimizdeki plastik e, balon e, plastik çubuğu temsil ediyor. Yani ikisi aynı cins, işte ikisi de plastikten yapılmış. Dolayısıyla orada balonlarımız negatif yükleniyor mesela. Eğer ipek kumaşa cam çubuğu sürtersek ne olur? Bu sefer cam çubuktan ipek kumaşa negatif yükler geçer arkadaşlar. Cam çubuktan ipek kumaşa negatif yükler geçtiği için cam çubuk pozitif yüklenir, ipek kumaş negatif yüklenir. Evet. Bu şekildeki elektriklenme işte sürtünme ile elektriklenme diyoruz. Arkadaşlar e, sürtünme ile elektriklenme ile ilgili güzel bir etkinlik var. Beraber çözelim. Pozitif yüklü plastik arabalar kürelere yapılan bir işlem sonrası ok yönünde hareket ediyor. Küreler üzerinde yapılan işlemleri yazınız. Şimdi arkadaşlar pozitif yüklü araba plastik küreye yaklaşıyorsa plastik küre bunu çekiyor. Çekiyorsa muhtemelen bu plastik küre negatif yüklenmiştir. Plastik kürenin negatif yüklenmesi için de e, ne olması lazım? Yün kumaşa sürtünmesi lazım değil mi? Plastik küre yün kumaş sürtünmeli. Peki burada pozitif yüklü arabayı cam küre itiyor. Cam kürenin itmesi için pozitif yüklü olması lazım cam kürenin. Cam kürenin pozitif yüklenmesi için ipek kumaşa sürtünmesi gerekiyor. İkinci elektriklenme çeşidimiz dokunma ile elektriklenme ya da temas ile elektriklenme arkadaşlar. Aynı anlama geliyor zaten.
Şimdi yüklü bir cismi nötr bir cisme dokundurduğumuz zaman arkadaşlar o yüklerini paylaşır. Yani paylaşır derken e, yani son durumda eşit yükte olurlar. Özdeş ve aynı büyüklükte ise. E, dokundurmadan önce e, nötr olan cismimiz nötrdü. Dokundurduktan sonra yüklenmiş oldu. Dolayısıyla elektriklenmiş oldu. Yani bu şekildeki elektriklenmeye dokunmayla elektriklenme diyoruz. Örnek üzerinde daha iyi anlarız. Dokunma ile elektriklenmede cisimlerin sahip olduğu yük miktarları önemlidir. Cisimler sahip oldukları toplam yükü paylaşırlar. Fakat bakınız pozitif yükler hiçbir zaman hareket etmezse şimdi söyleyeceğiz. Toplam yük pozitif ise iki cisim de pozitif yüklenir. Toplam yük negatif ise iki cisim de negatif yüklenir. Toplam yük sıfır ise iki cisim de nötr hale gelir. Bu sebeple dokunma ile elektriklenmede cisimler kesinlikle zıt yükle yüklenmezler. Son durumda yükleri aynı olur. Temas ederse. Dokunma ile elektriklenen cisimler aynı yükle yüklendiklerinde bir süre sonra birbirini iterler. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın mesela A ve B küresi var. Sembolik olarak işte A artı yüklü, B negatif yüklü. Fakat A'nın artısı daha fazla. Bunları birbirine dokundurduğumuzda arkadaşlar. Bakın B'deki şu iki eksi gelir. B'deki şu iki eksi gelir. Şu iki artının üzerini kapatır. Birbirini götürürler. Elimizde kaldı iki artı. E ne olacaktır? Son durumda A'da da bir artı, B'de de bir artı. A'daki bir artı B'ye mi geçmiş acaba? Hayır. Artılar hiçbir zaman hareket etmiyordu. Peki ne oluyor arkadaşlar? Aslında B'den bir eksi daha A'ya geçiyor. Bir eksi daha A'ya geçip şuradaki bir artıyı kapatıyor. Buradaki bir artıyı kapatırken şuradaki bir artı açıkta kalıyor. Son durumda ikisi artı yüklü oluyor. Yani cisim istersen artı yüklü olsun, istersen eksi yüklü olsun her zaman negatif yüklerin hareketiyle olur. Artılar hareket etmez arkadaşlar. Dokunmayla elektriklenmede son durumda nedir? İki cismin yükü aynı ve özdeş ise bu cisimler yük şiddetleri ve cinsleri aynıdır. Yani bunu şöyle hesaplayabiliriz. dört artımız iki eksimiz var. dört artıyı iki artıyı iki eksi götürdü. Elimizde iki artı kaldı. Bu iki artı da her birisine birer artı olacak şekilde son durumda o şekilde olacak arkadaşlar. Ama artılar hareket etmiyor. Bu hep negatif yüklerin hareketiyle oluyor. Unutmayalım. Evet, son yükünü bul adında bir etkinliğimiz var. Dokunma ile elektriklenmenin pekişmesi için yük durumları gösteren özdeş küreler birbirine dokunduruluyor. Son durumdaki yüklerini bulunuz. Evet, birincide bakıyoruz kaç eksimiz var? altı, dört daha on tane eksimiz var. O zaman bunlar beş, beş eksileri paylaşacaklar arkadaşlar. Kısaca şöyle yazalım. Şimdi burada kaç artımız var? üç, şurada on, on altı artımız var arkadaşlar. Son durumda her birisi sekiz artı olacak. Ama bunları birbirine dokundurduğumda şuradan şuraya negatif yükler gelecek arkadaşlar. Buradan sekiz tane negatif gelecek. Dolayısıyla burada sekiz tane pozitif, burada da sekiz tane pozitif olacak. Unutmayalım, her zaman negatif yüklerin hareketiyle oluyor. Şimdi arkadaşlar bunları birbirine dokunduğumuzda dört artımız dört eksimiz var. Bu dört artı dört eksiyi götürür. Her iki cisim de ne olur? Nötr olur arkadaşlar. Yüksüz olurlar son durumda. Evet.
Üçüncü ve son elektriklenme e, çeşidimize geldik arkadaşlar. Etki tesir ile elektriklenme. Yani iki cismi birbirine sürttün, elektriklendirdiler. Yüklü bir cismi nötr bir cisme dokundurdun, yüklerini paylaştılar. O nötr cisim elektriklendi. Peki sürtmeden ve dokundurmadan sadece yaklaştırarak e, elektriklendirmek mümkün müdür? Evet. Evet, mümkündür ki üçüncü başlığı atmışız değil mi arkadaşlar? Yüklü bir cismin başka bir cisme dokundurulmadan sadece elektrik yüklerinin birbirini itmesi ve çekmesinden yararlanarak yapılan elektriklendirme etki ile tesir ile elektriklenme denir. Etki ile elektriklenmede cisimler arasında yük alışverişi olmaz. Cisimlerin elektrik yükleri cisim içerisinde yer değiştirir. Yani diyor ki pozitif yüklü K cismimiz var mesela, nötr olan L'ye yaklaştırırsak. Bakın L nötr arkadaşlar, L'deki artı ve eksiler eşit. Yaklaştırdığımızda L'nin içindeki negatif yükler K'ya yakın olacak şekilde dizilir. L'nin en son noktasında aslında bu L kendi içinde nötr. Şimdi K'ya yakın tarafta negatif yükler varsa bu negatif yükler nereden gelmiş? L, K'ya en uzak olan noktadan gelmiş. K'ya en uzak olan noktadan negatif gelirse burada da artılar açıkta kalır. Böyle bir durum söz konusu olur arkadaşlar. K'yı tekrar uzaklaştırırsak L eski haline döner, nötr olur. Şimdi evet, nötr cisim mesela nötr cisimlere e, şekilde gösterdiği yönlerde yaklaştırıyor. Buna göre nötr cismin son yük durumlarını şey, e, üstüne yazarak göstermiş. Şimdi arkadaşlar negatif yüklü cismi yaklaştırırsam burası pozitif, burası negatif olacaktır. Pozitif yaklaştırırsam burası negatif, burası pozitif olacaktır arkadaşlar. Yani en yaklaş, yük, yaklaştırdığımız yüklü cisme en yakın olan noktada onunla zıt yüklenir. En uzak olan noktada onunla aynı yüklenir. Bu şekilde mesela burada işte şu artı, şurası eksi. Şu eksi, şurası artı. Bakıyoruz bu cisim nedir? Baktığımızda totalde negatif yüklü. O zaman şuralar artı yüklenecektir. Şuralar negatif yüklenecektir. Bu cismimiz nedir? Artı yüklüdür. O zaman şuralar negatif, şuralar pozitif yüklenecektir arkadaşlar. Bu kadar. Peki etkiyle elektriklenmeden faydalanarak cisimleri elektriklendirebilir miyiz? Tabii ki elektriklendirebiliriz arkadaşlar. Birbirine geçici olarak bağlıyoruz cisimleri. Bakın mesela alta örneğimiz var. Hemen bu örnekten bakalım. Şimdi P ve R cisimlerini birbirine geçici olarak bağlamışız ve pozitif yüklü S cismini bunlara yaklaştırıyoruz. Pozitif yüklü S cismini yaklaştırdığımızda şurası, yani P S'ye yakın olduğu için şurası negatif yüklenecektir. Şurası pozitif yüklenecektir. S cismini uzaklaştırmadan P ve R cismini birbirinden ayırırsam P negatif, R pozitif olacak. İlk başta P ve R nötrdü. Son durumda P ve R yüklü oldu arkadaşlar. Yani elektriklendiler. İşte bu şekildeki bakın biz yüklü olan S cismini hiç dokundurmadık veya sürtmedik. Sadece yaklaştırdık ve bu şekilde P ve R'yi elektriklendirdik. İşte biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Etkiyle elektriklenme diyoruz.
Peki üç tane cismi geçici olarak birbirine bağlayıp yüklü bir cismi yaklaştırırsam ne olur arkadaşlar? Şimdi unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi bu cisimleri tek cisim gibi düşüneceğiz. Ve yüklü cismi yaklaştırdığımız tarafa zıt yük, taraf zıt yüklenecek. Yani burada P ve R S'yi P R S'yi geçici olarak birbirine bağlamışız. Negatif yüklü K'yı yaklaştırıyoruz P tarafına. Negatif negatifi iteceği için bu P tarafındaki eksiler en uzağa gidecek. Dolayısıyla burada bir kısım artılar açıkta kalacak. Buradaki eksiler en uzağa, yani şuraya gelecek arkadaşlar. Bak en uzak nokta arkadaşlar. Dolayısıyla K'yı uzaklaştırmadan bu üç cismi birbirinden ayırırsak P pozitif, S negatif, R ise nötr olacak. Nötr olarak kalacak arkadaşlar. Şimdi araya sadece bir tane değil. Mesela diyelim ki şöyle pozitif yüklü bir A cismimiz var. Sonra bir, iki, üç dokunuyor bunlar birbirine şimdilik. dört ve beş. bir, iki, üç, dört ve beş tane cismimiz birbirine geçici olarak bağlamışız. Şimdi pozitif yüklü A cismini yaklaştırdığımızda şurası negatif olacak. Pozitif negatifi çektiği için ta en sondan negatif yük gelecek en başa. A'ya en yakın noktaya. Burası pozitif yüklenecek. Sonra A'yı uz- uzaklaştırmadan bunları birbirinden ayırırsam arkadaşlar, ayırmış halini göstereyim size. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar birinci cismimiz negatif, beşinci cismimiz pozitif. iki, üç ve dördüncü cisimler nötr olarak kalıyor. Yani arada kaç tane olursa olsun nötr olarak kalıyor. Tamam mı arkadaşlar? Bu şekilde. Arkadaşlar bir de şöyle bir durum var. Bakınız az önceki örneklerde P R S'yi geçici olarak birbirine bağlamıştık. Peki bağlamazsak sadece yaklaştırsak. Mesela bu K küremiz pozitif yüklü olsun. Ve P R S negatif, P R S sadece birbirine yaklaşık. Bakın arada boşluk var. Dokundurulmamış. Böyle bir durumda nasıl olur? Şimdi pozitif yüklü K küresini P'ye yaklaştırdığımızda e, K küresine yakın yerler negatif yüklenecektir. Dolayısıyla uzak yerler de pozitif yüklenecektir arkadaşlar. Artı eksiği çektiği için en sondaki eksiler buraya kadar gelecek. Burası negatif yüklenecek, burası pozitif. İşte burası pozitif yüklendiği için artık R için de şurası pozitif yüklü bir cisim olarak görünecek. Dolayısıyla R'nin şurası da negatif yüklenecek, şurası pozitif yüklenecek. R'nin burası pozitif olduğu için S'nin burası negatif, şurası pozitif yüklenecek. Geçici olarak arkadaşlar. Bakın hiçbir temas yok. Dört cisim arasında da hiçbir temas olmadığı için geçici olarak bu şekilde yüklenecek. Yani temaslı mıdır değil midir ona göre bakacağız arkadaşlar. Değerlendirme ona göre farklı oluyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde elektriklenmenin ne olduğunu, elektriklenmiş cisimler arasındaki çekme ve itmenin ne olduğunu ve elektriklenme çeşitlerini bol örneklerle ne yapmış olduk? E, işlemiş olduk arkadaşlar.
Ee, daha tabii konumuz bitmedi arkadaşlar. Elektroskop ve elektriklenmenin günlük hayattaki sonuçları, teknolojideki önemini sonraki videomuzda sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Tabii bunun için e, ne yapmanız lazım? Kanalımızı takip etmeniz gerekiyor. Hem deneyleri izlemek, hem soru çözümlerini takip etmek, konu anlatımlarından haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmanız gerekiyor ki arkadaşlar haberiniz olsun. E, hepinize iyi çalışmalar. Görüşmek üzere.